İstedik ki şehrimiz bundan sonra bu gibi afetlerden minimum seviyede etkilensin. İstedik ki şehrimiz artık akıllı bir şehir olsun. İstedik ki şehrimiz sağlıklı, güvenli ve sürdürülebilir bir şehir olsun. Bunun için Birleşmiş Şehirler, Birleşmiş Şehirlerle buluştuk ve Birleşmiş Milletler'in himayesinde Smart City ile çalışmalar başlattık. Bu çalışmalara yirmi bir yirmi iki gün önce başladık ve sonuç itibariyle bir anlaşmaya vardık. El birliğiyle Hatay'ı bundan sonraki süreçte nasıl daha sağlıklı bir şehir yaparız, bunun çalışmasını yaptık. Konuttan tutun, enerji üretimine ve enerji tüketimine, ulaşıma, eğitime ve yenilenebilir enerjinin üretimine, bunun tasarruflu bir şekilde evlerde, iş yerlerinde, seyahat alanlarında kullanımına varana kadar yaşanabilir ve sürdürülebilir bir şehri nasıl yaparı tartıştık ve geldiğimiz sonuç itibariyle biz bir anlaşmaya vardık. Bundan sonraki süreç içerisinde yaklaşık altmış ile doksan gün arasında hem bizim kendi üniversitelerimizden ve dışarıdan bulduğumuz uzmanlar, hem buradaki odalarımız hem de Birleşmiş Şehirler e, himayesindeki yirmi beş tane konunun uzmanı Hatay'ı tarihi kimliğiyle, kültürel birikimiyle, medeniyet birikimiyle ve doğadaki yenilenebilir enerjilerin üretimi ve bunu tüketirken de sağlıklı bir şekilde karbon ayak izi sıfıra getirecek şekilde nasıl dizayn ederiz, bunu konuştuk ve bir anlaşmaya vardık. Biz biliyoruz ki gidenler geri dönmeyecek ama şu var ki bu şehirden gidip umutla bu şehrin ayağa kalkmasını bekleyenler ve şehrimizde kalıp bizimle birlikte çaba sarf eden bütün insanlarımız umutla Hatay'ın nereye gideceğini bekliyor. Bu serhat şehir bundan önce çok yangınlar, çok depremler, çok vurgunlar gördü. Onlarla birlikte küllerinden tekrar doğmasını bildi. Bu şanssız günü hep birlikte yaşadık ama bu şanssız günün üstesinden gelmek, Hatay'ı tekrar tarihi kimliğiyle birlikte modern şehircilik anlayışıyla tekrardan vizyona sokmak ve Akıllı şehirler içerisinde, güvenilir şehirler içerisinde ve sürdürülebilir, sürdürülebilen şehirler içerisinde en iyi seviyeye getirmek yine bizim elimizde. Bunu inşallah hem hep birlikte yapacağız. Umutla bekleyen, özellikle gençlerimizin ve çocuklarımızın umutla beklediği Hatay'ı birlikte kurgulayacağız. Biliyoruz işimiz çok zor ama şu bir gerçek ki imkansız değil. Bu işi hep birlikte başaracağız. Hatay daha sert bir zemine taşınacak. Toprak zeminle kaya zemin arasında müthiş bir fark oluyor. Bakıyorsunuz kaya zeminlerin üzerindeki doğru dürüst yıkıntılar yok. Bilim adamların çizdiği yolda gitmek zorundayız. Yoksa bakın o kadar insanımızı kaybettik ki, o kadar canımız yandı ki. Yani hepimiz akrabalarımızı kaybettik. Hepimiz çalışma arkadaşlarımızı kaybettik. Hepimiz yakın buluştuğumuz, birçok şeyi paylaştığımız arkadaşlarımızı kaybettik. Bundan daha büyük kayıp olamaz. Eğer biz bundan daha ders alamıyorsak hiçbir şeyden ders alamayız. Bundan ders alacağız. Ama bir fırsatımız var. Tekrardan daha dayanıklı, daha sağlıklı bir şehir oluşturmak, daha sürdürülebilir, daha sağlıklı, daha güvenli bir şehir oluşturmak elimizde. Artık teknoloji çok gelişti ve kullandığımız enerjiyi de daha disiplinli bir şekilde kullanmamız lazım. Daha karbon ayak izi sıfıra yakın bir atmosfer bırakmamız lazım ve eğitim yaparken de bilimin ışığından faydalanmamız lazım. Bütün bunları yaparken de bilimden faydalanacağız. Başka bir şeyden faydalanmayacağız ve sizin için söylemiyorum ama bu dedikodu kültürünü bırakacağız. İnşaat yapmak için belli şartlar lazım. O belli şartlar da sarsıntının olmamasıdır. Bu çok e, enteresan bir deprem oldu. dokuz saat içerisinde altı tane fay hattı kırıldı. Ve işte yabancılara göre yedi nokta sekiz, bize göre yedi nokta yedi ile başlayan yedi nokta altı, yedi nokta beş, altı nokta dört ve birçok da beşin üstünde artçı depremle karşı karşıya kaldık. Müthiş bir şekilde binalarımız yoruldu. Yani hepsi makro travma geçirmezse bile mikro travma geçirdi. E bu nedenle biz şüpheli olduğumuz bütün evleri yıkmamız gerekir. Bir de zemin konusu, gerçekten de şehrin merkezindeki alüvyum zemin e, şeyin şiddetini çok arttırıyormuş. Biz de bir deprem uzmanı olduk neredeyse. Birçok hocayla saatlerce bu konuyu tartıştık, sohbet ettik. Onların bilgisinden e, Bilgisinden faydalandık. Yani bizim mutlaka bunu şey yapmamız lazım. Bu deprem gerçeğini öğrenmemiz lazım. Ona göre hareket etmemiz lazım. Hatay'dan giden bütün insanlarımıza gelip şehrine sahip çıkması gerektiğini rica ediyoruz. Ama mecburiyetle geçici olarak gidip de kalanlara bir şey diyemiyoruz. Çünkü gerçekten de insanların küçük çocukları var, yaşlı insanları var, hastalıklı engelli insanları var. Bunları getirip çadırda, konteynerde tuvalet, banyo ihtiyaçları olacaktır. E, ka, e, barındırmak zor olabilir. Aynı zamanda insanların, çocukların eğitimiyle ilgili hassasiyetine saygı göstermek lazım. Ama işleri bittiğinde inşallah işlerimiz de rast gider ve biz de bu tempoyu hızlı bir şekilde sürdürürsek biz bir buçuk yıl içerisinde e, Hatay'ın daha sağlıklı bir şekilde yerleşime hazır olacağını düşünüyoruz. Bu yüzde yirmilere baktığınız zaman buradaki çalışan insanlar ve iş makineleri devam ederse muhtemelen bir, bir buçuk yıl içerisinde bütün şehir merkezlerini temizleme şansımız var ama şu anda daha çok Antakya Defne'de şehir merkezinde çalışılıyor. Ama Hatay'da birçok yerimizde, yani Antakya, Defne, Samandağ, Kırıkhan, İskenderun, e, Arsuz ve diğer ilçelerimizde az da olsa e, yıkıntı evler var, e, binalar var. Hepsinin çok hızlı biteceğini düşünmüyorum. Ama e, Antakya merkezde ve Defne'de bir buçuk yıl içerisinde bitebilir. Ama bakıyorsunuz çevrede daha hiç dokunulmayan yer çok. Beni hep arıyorlar. İşte milletvekilliğine aday olacak mısın, şudur budur. Ee, biz eğer bugün istifa edip milletvekilliği adaylığı gibi bir konuyu konuşacak olursam e, ben kendimi vatan haini ilan ederim. Sizin bana ilan etmenize gerek yok. Çünkü güzel günlerinde biz hemşerilerimizle birlikte bu şehri yönettik. Ama bu en sıkıntılı, en kötü günde bizim bu şehri terk etme lüksümüz yok. Bilim diyor ki artçı sarsıntılar devam ediyor. Artçı sarsıntılar devam ederken sizin temel atmanız, beton dökmeniz doğru olmaz diyor bilim adamları diyor. Çünkü prizlenme diye bir olay var. Betonun kendi içinde prizlenmesi var. Betonla demirin birleşmesi var. Tüm bunlar olurken ilk başlangıçtan itibaren e, depremler, e, artçı sarsıntılar e, bina doğarken sakat doğmasına sebep olur. Bilim adamlarının tasvip etmediğini, benim de tasvip etmeyeceğimizi, etmem, etmememiz gerektiğini biliyoruz. Doğru bulmuyoruz. Bir senede değil de bir buçuk senede yapılsın. Hızlandırılsın ama daha geç başlansın. Buna saygı duyarız ama erken yapıp da insanları e, yapılırken sıkıntılı evlerde oturtmak da doğru olduğunu düşünmüyorum. Bu bir deprem gerçeği, bilimsel gerçektir.
Bilimsel gerçeğin içerisinde gerçekten birçok problemle, sıkıntıyla karşı karşıya kaldık. Bunun siyasete evrilmesinin doğru olmayacağını hepiniz düşünüyorsunuz. Ben de düşünüyorum. Bu nedenle geç olsun, sağlıklı olsun diyorum. Bir defa biz AFAD'a genel sekreter yardımcımızı verdik.
Evet, görüyorum Metin Bey.
Ee, genel sekreter yardımcımız veya genel sekreterimiz dönüşümlü olarak katılıyorlar. Gerek gördüğümde ben de katılıyorum. Biz zaten bu deprem içerisinde çok saldırıya maruz kaldık. Bunlar da, bu da onlardan bir tanesidir. Şöyle, biraz önce İlyas Bey'in anlattığı toplantılardan birindeydim. Konteyner yetişmiyor. Hem pahalı, gittikçe de fiyatı arttı. Hem iki konteyneri anca İstanbul, Ankara, İzmir'den bir tır getirebiliyor. Sadece iki tırı. Kışın ısıtman gerekiyor, yazın klima takman gerekiyor. Pahalı, işi bittiğinde bunu bertaraf etme şansın yok. Çevre kirliliğine e, neden oluyor. Ama çadır çok daha ucuz. Bir tırda çok çok yüz, yani belki de üç yüz beş yüz taneyi birden getiriyorsun. üç yüz beş yüz aileye bir destek oluyorsun. Ve çok ucuz olduğu için daha fazla insanımıza katkı sağlıyorsunuz. Onun barınma ihtiyacını gideriyorsunuz. Aynı zamanda insanlar Hatay'da sekiz ay hemen hemen yaz, en fazla dört ay kış. Klimaya ihtiyaç yok çadırda ve e, çok daha fazla insanın bundan faydalanacağını düşündükleri için birlikte AFAD'da karar alındı. O kararda ben de vardım. Bu kararı ben paylaştım. Yani bize iki konteyner göndereceğinize bir tırda dört yüz tane beş yüz tane çadır gönderin. Daha fazla insanımıza ulaşalım dedim. Çünkü o günler biliyorsunuz gece bir dereceye kadar düşüyordu. Yağmur vardı ve insanlar battaniye bulsa seviniyordu. Günün şartlarına göre bu işlerin konuşulması lazım. Biz kimseye konteyner göndermeyin demedik ama önceliğimiz acil olması ve daha fazla insana ulaşması için çadır dedik. Konteyner gönderenleri kabul ediyoruz, biz de alıyoruz zaten. Ama çadır çok daha fazla insanımızın ihtiyacını gideriyor. Yoksa e, yani Mansur Bey'in konuştuğu konunun bir kısmını almışlar. Sanki Lütfü Savaş konteyner istemedi gibi e, lanse etmeye kalkıyorlar. Bunları çok gördük bu süreçte. Gerçekten de bizler burada acıları dindirmeye, tekrardan Hatay'ı ayağa kaldırmaya çalışırken birileri e, sosyal medya üzerinde hiçbir sorumluluk taşımadan e, birilerine çamur atma peşinde. E, bu imar konusunda da birçok e, yalan yanlış haberler bizim üstümüze gelmeye kalktılar. Ama doğru direk yıkılmaz arkadaşlar. Biz doğru bildiğimiz yoldan gitmeye devam edeceğiz.